Herkese merhaba arkadaşlar. Böyle heyecanlı başlattığıma bakmayın. Geceden beri sürekli odamın içinde tıkırtılar geliyor. Ya bilmiyorum ne var, bilmiyorum ya, evimde biri olabilir. Yani annemden babamdan başka, bir de anneannemden başka kimse yok normalde evde. Ama arkadaşlar sürekli her yerden tıkırtı geliyor. Ben de artık videoyu başlattım. Çünkü arkadaşlar evimde biri var. Yani bilmiyorum neresinde, bilmiyorum yani. Ama eminim yani olduğundan. Çünkü sabahtan beri ışıklar kapanıp açılıyor. Yani gece ışıklar açılıp kapandı. Saat bir de 3'te, yani normal bir şey değil. Ben de böyle bir video çekmek istedim. Bakalım sabah da aynı şeyleri yaşayacak mıyız arkadaşlar? Yani biraz da korku videosu olacak benim için. Çünkü yani evimde biri var. Neyse. Öyle bugün rutin gibi bir şey geçireceğiz. Bakalım o şeyler olacak mı yine? O şekilde arkadaşlar. O zaman videomuz başlasın. Arkadaşlar şimdi normal bir gün geçireceğim. İnşallah evimde biri olduğunun kanıtını şey yapabilirim, size gösterebilirim. Şimdi televizyonu açacağım. İnşallah kötü şeyler olmaz. Televizyon izleyeceğim yani. Herkesin yaptığı bir şey. Kumandayı hemen alayım. Kumanda burada arkadaşlar. Şimdi fişi takıp televizyon izleyeceğim. Arkadaşlar taktım fişi. Televizyon izleyeceğim şimdi. Yani normal bir şekilde televizyonu açıp televizyon izlemeye çalışacağım. Bilmiyorum, birazcık korkum bastırır ama arkadaşlar evimde biri olduğunu düşünüyorum. Şimdi birazcık çizgi film falan izleyeyim. Burada büyüteyim. Bir dakika, büyümüyor arkadaşlar. Ha, büyüdü. Tamam arkadaşlar, şimdi çizgi film falan izleyeyim. Çizgi film 10'daydı galiba buradaki televizyon. Bir dakika. Ona basamadım. Neyse birden ona giderim ben. Arkadaşlar şimdi açtım. İzliyorum birazcık. Televizyon izleyeceğim gördüğünüz gibi. Arkadaşlar. Kumandayı bırakayım.
Arkadaşlar çok iyi. Bir dakika. Televizyon kendi kendine kapandı. Arkadaşlar size kanıtını yani göstermiş. Şöyle göstereyim. Televizyon kapandı. Bir daha göstereyim. Arkadaşlar evimde biri var. Televizyon kapandı. İnanamıyorum. Ve kumandayı da ellemedim burada. Ve televizyon kapandı, farkında mısınız? Arkadaşlar şimdi bir daha açacağım. Şimdi arkadaşlar bir daha açacağım. Açayım bakalım. Açalım. Televizyon bozuldu. Televizyon da açılmıyor ya. Arkadaşlar televizyon da bozuldu. İnanamıyorum. Evimde kim varsa arkadaşlar televizyonu bozdu. İnanamıyorum. Gerçekten ya, bu ne? Uf, evimde kim var? Bu gizemi çözmeliyiz arkadaşlar. Arkadaşlar evimde biri var. Dediğim gibi arkadaşlar sabahtan beri ses geliyor. Her yerde bir daha ses geldi. Bir dakika. Arkadaşlar duydunuz mu? İnanamıyorum ya. Gerçekten şaka gibi. Uf. Arkadaşlar neyse. Evimde biri var yani, eminim bundan. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Zil çaldı. Arkadaşlar ben kapıya bakıp geliyorum. Arkadaşlar ben şimdi kapıya bakıp geldim. Hiç kimse yok. Ve zil çaldı. Herhalde aşağıdan bastılar. Kapıyı kapatayım bari. Arkadaşlar bakın ama birazcık daha düşünüyorum. Aşağıdan basma ihtimalleri yok. Ya arkadaşlar ya evimde biri var olmasın ya. Evimde kesin biri var. Arkadaşlar şu an o kadar böyle kafam karışık ki anlatamam. Yani yaşadığımız olayları videoda bile gösteriyorum yani. Bilmiyorum ama kafam çok karışık. Ya arkadaşlar bir sürü olay oldu. Televizyon kapandı. Yani zil çaldı, hiç kimse yok. Yani daha ne kadar olay olabilir ki anlatamam yani. Arkadaşlar ses.
Arkadaşlar az önceki sesi duydunuz mu? İyi ki de kesildi. Arkadaşlar çok korkunç bir ses vardı. Çok korktum, kalbim çıktı. Ve arkadaşlar evde tek başımayım. Arkadaşlar çok korkunç. Evde tek başımayım ve böyle bir ses duydum. İnanabiliyor musunuz? Arkadaşlar şimdi korkudan bayılacağım resmen. Ne yapacağım ben arkadaşlar? Annemle babam evin kapısında evin üstüne kilitledi. Ve ben ne yapacağım? Nasıl kurtulacağım bu evden? Kurtulsam bile ben nereye gideceğim arkadaşlar? Çok korkunç şeyler oluyor. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar kapı çaldı. Arkadaşlar hiç kimse yok. Arkadaşlar ördek atıldı. Arkadaşlar kim attı bunu buraya? Arkadaşlar bildiğiniz ördek attılar. Şimdi alalım bakalım. Böyle bir ördek. Arkadaşlar kapıyı kapatalım da hiç kimse gelmesin. Arkadaşlar bu ördek de neyin nesi ya? Arkadaşlar az önce biri kapıyı tıklattı, şuradaki kapıyı. Ve arkadaşlar bu ördek atıldı oradan. Bu ördek kim attı? İnanamıyorum. Bu ördeği kim attı ki? Git ya ördek gibi. Kesin lanetli ördek falandır. Arkadaşlar inanabiliyor musunuz? Evimde birisi var ve gitmiyor. Bana musallat oldular. Arkadaşlar videoyu burada devam ettirmeye karar verdim. Ya gerçekten de evimde birisi var. Arkadaşlar yine ses geldi. Yine ses, yine ses. Bıktım artık arkadaşlar. Artık kim bana musallat olduysa gitsin, defolsun başımdan. Arkadaşlar ben yine bu yere geri döndüm arkadaşlar. Çünkü kapı falan açılırsa size görün yani. Neyse. Az önce yine ses geldi. Artık bıktım ya. Ne yapacağım arkadaşlar ben? Arkadaşlar resmen evimde biri var ve gitmiyor. Arkadaşlar ses geliyor. Arkadaşlar sesi duyuyor musunuz? Arkadaşlar kaçın! Arkadaşlar videomun devamı gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar kaçın. Ses duyuyor musunuz? Bay bay.